Merhaba değerli öğrenciler. Ben Sadife öğretmen. Bugün hayat bilgisi dersinde birlikten kuvvet doğar, yani grupla çalışma kurallarına uyar konusuyla beraberiz yine. Bakın görsellerden de gördüğümüz gibi bir işi beraber yaptığımızda çok daha başarılı bir sonuç çıkıyor ortaya. Daha az yoruluyoruz ve yardımlaşarak bu işlerin üstesinden kolayca gelebiliyoruz. Bununla ilgili atasözümüz de konumuzun başlığı da birlikten kuvvet doğar. Evet, grup dediğimizde ekip, takım, yani görevleri aynı olan kimseler bütünü anlamını çıkartıyoruz. Grup demek bir işi beraberce yapmak demek. Yani ekiple yapmak, takımla yapmak anlamına geliyor. Bu derste sık sık duyacağımız kelimelerden birisi de üye kelimesi. Grup üyesi olmak herhangi bir topluluğu, yani grubu oluşturan bireylerden her biri. Yani o grupta yer alan kişilerden her birine üye diyoruz. Grup üyesi, takım üyesi. Bir de bir grupta yardımlaşarak iş yapıldığında mutlaka bir iş bölümü yapılması gerekiyor. Yani bir işi iki veya daha çok kişi arasında bölmeye iş bölümü deniliyor sevgili çocuklar. Şimdi grup çalışmalarına örnekler verelim istiyorum. Mesela sınıfı süsleme işimiz var. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız yaklaşıyor. Sınıfı süsleme işini tek bir kişi yaparsa mı daha çabuk bitirir, yoksa hep beraber bütün sınıftaki arkadaşlarınızla beraber çalışırsanız mı daha çabuk bitirirsiniz? Bayram kutlamalarında yer almak istiyorsunuz mesela şöyle bir pano yapmak için tek bir kişi mı çalışmalı yoksa hep beraber mi çalışırsanız daha başarılı bir sonuç elde edersiniz. Bayram kutlamaları, sınıf süslemeleri, sınıfımızı temiz tutma gibi işler grup çalışmalarına örnek olarak verilebilir. Ders kitabımıza bakalım. Ders kitabımızda bize arkadaşlarımızla yardımlaşarak çalışmanın faydaları nelerdir diye sormuşlar. Acaba yardımlaşarak çalışmanın faydaları nelerdir? Görsele baktığımızda aşağıdaki grup çalışmasını tek kişi yapsaydı ne olurdu diye soruyor. Bakın sınıftakiler de 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için sınıfı süslemişler. Beraber süslemişler anlaşıldığı üzere. Mesela bir kişi bayrakları asmıştır. Bir kişi panoyu süslemiştir. Bir kişi böyle resimleri asmıştır. Böylece daha az yorularak daha çabuk bitmiştir işleri diye düşünüyorum. Evet, yardımlaşarak çalışmanın faydaları hem işimizi çabuk bitiririz, hem daha az yoruluruz, hem de yeteneklerimiz ortaya çıkar. Bir işi yapabilmekten gurur duymuş oluruz. Evet, neden grup çalışması yapıyoruz? Burada bir toparlayalım konuyu. İşimiz daha hızlı biter, daha az yoruluruz dediğimiz gibi. Yeteneklerimiz ortaya çıkar ve yeteneklerimizi geliştirmiş oluruz. Sorumluluk becerimizi geliştiririz. Bize verilen işi yapmak için gayret ederiz. Ve arkadaşlarımızla iletişimimiz artar, arkadaşlığımız güçlenir. Çünkü grup çalışması yaparken arkadaşlarımızla konuşuruz, beraber zaman geçirmiş oluruz. Evet, peki grup çalışmasında nasıl davranmalıyız? Yani bir grup çalışmasında görev aldık. Arkadaşlarımızla beraber o işi yapacağız. Bakalım nasıl davranmalıymışız? Her üyenin bir görevi var. Grup çalışmalarında saygılı olmaya ve yardımlaşmaya önem veririz. Tek başımıza yapamadığımız işleri yardımlaşarak daha kolay ve kısa zamanda yaparız. Bize yardım eden arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Yardım isterken lütfen deriz. Grup çalışmalarında görev paylaşımı yaparken yeteneklerimize göre sorumluluklar alırız. Yapılan işbirliği sayesinde çalışmalarımız başarılı olur. Sorumluluk bilincimiz artar. Gruptaki arkadaşlarımızla iyi ilişkiler kurup dost olmamız başarımızı arttırır. Arkadaşlarımıza karşı adaletli davranma, dürüstlük ve güven çok önemlidir. Çalışmalarımızı yaparken sıramızı beklemeliyiz. Sabırlı olmalı ve kurallara uymalıyız. Yani yardımlaşmalı, nezaket ifadeleri kullanmalı ve yeteneklerimize göre görev almalıyız. Görevimizi de yerine getirmeliyiz. Aman ben yapmasam da olur gibi bir düşünceye sakın kapılmayalım ve sabırlı olmalıyız. Düşüncelerimizi de söylemekten çekinmemeliyiz çocuklar. Mutlaka grup çalışmalarında mutlaka herkes fikrini söylemeli. Böylece daha iyi işler ortaya çıkabilir. Şimdi ders kitabımızın 39. sayfasında etkinliğimize bakalım.
Aşağıdaki ifadelerden grup çalışmalarında gerekli olanları boyayınız demişler. Bir grup çalışmasında bakalım yardımseverlik önemlidir, gereklidir. Birbirimize yardım etmeliyiz. Birbirimize saygılı olmalıyız. Çünkü fikrimizi dinlemeliyiz, birbirimizi görevlerinde yardımcı olmalıyız, nezaket ifadeleri kullanmalıyız. Bunlar hep saygı gereğidir. Sabırlı olmalıyız, arkadaşlarımızı kırmayan davranışlar sergilemeliyiz. Adaletli olmalıyız, adil olmalıyız. Bakalım, dürüstlük önemli. Diğer bir etkinliğimizde şu, bakalım bizden ne istiyorlar? Aşağıdaki ifadeleri okuyunuz. Doğru olanların başındaki çiçeği sarı renge, yanlış olanların başındaki çiçeği mor renge boyayınız. Bakalım, okuyalım ifadeleri. Grupla çalışırken arkadaşlarımızın düşüncelerine önem vermemeliyiz diye soruyor. Burayı dikkatli okumalıyız. Vermemeliyiz. Oysa ki biz arkadaşlarımızın düşüncelerine önem vermemiz gerektiğini biliyoruz, değil mi? O halde bu çiçeği biz bakalım mor renge boyuyoruz çünkü yanlış. İkinci ifadeyi okuyalım. Grup çalışmalarında verilen sorumluluğu yerine getirmeliyiz. Tabii ki herkes kendi sorumluluğunu, kendi görevini yerine getirmeli grup çalışmalarında. Sarı renge boyadık doğru olduğu için. Üçüncü ifade. Arkadaşlarımız bizden yardım isterse yardım etmeliyiz. Tabii ki yardım etmeliyiz. Yardımseverlik bizim işimiz değil mi? Evet, bakalım bunu da sarı renge boyayalım. Dördüncü ifade. Grup çalışmalarında arkadaşımız fikrini söylerken sabırla dinlemeliyiz. Evet, arkadaşlarımızın fikrini mutlaka dinlemeli ve sabırlı olmalıyız. Dördüncüyü de ne yaptık? Bize bir sürprizi var. Ay, pardon. Grup çalışmalarında işbirliği ne ve yardımseverliğe önem vermeliyiz diyor beşinci ifadede. Evet, o da sarıya boyandı. Altıncı ifade, bir sorun yaşadığımızda haklı olanı değil, yakın arkadaşlarımızı desteklemeliyiz. Oo, aman Allah'ım. Her zaman biz haklı olandan yanayız. Adaletli olmak bunu gerektirir, öyle değil mi? Demek ki 6'yı da mora boyuyoruz ve dördüncü sorumuzun da sarıya boyandığını tabii ki biliyoruz. Diğer etkinliğe geçelim.
Burada aşağıda verilen cümlelerde boş bırakılan yerleri bulutların içindeki uygun sözcüklerle veya sözcük gruplarıyla tamamlayınız diyor. 5 tane cümlemiz var burada. Ama bazı kelimeler bulutlara sığınmış. Biz buradan gerekli olan kelimeleri bulutlardan alalım bakalım. Grup çalışmaları neyi geliştirir acaba? Neyimizi geliştirir? Bir bakalım. Buradan o sorumluluk bilincini geliştirir diyebilir miyiz? Bir bakalım. Grup çalışmaları sorumluluk bilincini geliştirir. Evet. Arkadaşlarımıza karşı nasıl olmalıyız? Bakalım, adaletli de olabiliriz, sabırlı da olabiliriz, dürüstlük, dürüst olmalıyız ama burada dürüstlük yazdığı için bakalım. Arkadaşlarımıza karşı sabırlı olmalıyız değil mi çocuklar? Konuşmasını kesmeyeceğiz. İşlerini yaparken bekleyeceğiz, sabırlı olacağız. Peki üçüncü soruya bakalım. Grupla yapılan etkinliklerde nasıl davranmalıyız? Grupla yaptığımız etkinliklerde adaletli davranmalıyız. Herkese eşit iş vereceğiz. Herkes, yani bir kişiye çok fazla görev verip diğerlerine az görev vermek olmaz. Ya da herkese yeteneklerine göre iş bölümü yapmalıyız. Evet, dördüncü soruda da grup çalışmalarında ne çok önemlidir? Önemli olan grup çalışmalarında dürüstlüktür. En önemlilerinden birisi. Grup çalışmalarında dürüstlük çok önemlidir. Birbirimize yalan söylemeyeceğiz, işlerimizi tam zamanında bitireceğiz. Peki işlerimizi daha kısa zamanda yaparız demiş. Ne yaparsak daha kısa zamanda bitiririz işlerimizi? Tabii ki yardımlaşarak, işlerimizi yardımlaşarak daha kısa zamanda yaparız diyebiliriz. Bakalım değerlendirelim sorularında bize ne sormuşlar? Grup çalışmalarında uyulması gereken kurallardan 3 tanesini noktalı yerlere yazınız. Uyulması gereken kuralları öğrenmiştik. Benim aklıma ilk gelen nezaket ifadelerini kullanmalıyız kuralı oldu. Birbirimize teşekkür edersek, lütfen dersek, rica edersek Çok daha güzel bir iş çıkarırız ortaya, mutlu oluruz. En güzel dil tatlı dildir, öyle değil mi? Bakalım ikinci kuralda aklımıza ne geliyor? Sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Bize verilen görevi yerine getirmeliyiz ki ortaya güzel bir iş çıksın, değil mi? Peki üçüncü kuralımız da yardımlaşmalıyız kuralı. Birbirimize yardım etmeliyiz ki güzel bir grup çalışması çıksın ortaya. Grupla çalışmanın yararları nelerdir söyleyiniz dediklerinde benim aklıma yeteneklerimizi geliştirdiği geldi. Sizin aklınıza ne geldi acaba? Merak ediyorum. Söyleyebilirsiniz. Evet, birlikten kuvvet dogar dedik. Bu bir atasözü. Aynı zamanda grupla yani beraber çalışmanın önemini vurgulayan bir atasözü. Evet, siz hangi gruplarda ne tür görevler almak istersiniz çocuklar? Çalışmalarınızı merak ediyorum. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.